Bu işçiler hakkını ararken Migros'tan bir poşet almayın. Çünkü bu işçiler sesini duyuruyor. Çünkü bu işçiler hakkını arıyor. İşçiler hakkını ararken Migros'ta işiniz olmasın. Çünkü bu işçiler haklı. Haklının yanında olun ya da o patronların yanında. Ortalık belli. Ya o taraf ya bu taraf.
Yapılan haksızlığı e, tabii ki hepimiz farkındaydık. E, hiçbirimiz de bunu istemedik, kabullenmedik. Böyle olduğu için e, direnişimiz başladı. E, içeride gerçekten çok e, büyük bir birlik ve beraberlik var. E, asla pes etmeyeceğiz. Gittiği yere kadar biz direneceğiz. E, tabii ki güçlü olmaya, ayakta kalmaya e, ve direnmeye devam edeceğiz. E, hakkımız olanı istiyoruz aslında. Biz kimseden fazla bir şey istemiyoruz. Sadece hakkımız neyse onu verilmesini istiyoruz. dört liraya, dört lira yani. dört lira bir zam yani aslında çok bir şey istemiyoruz. Bir çikolata parası, bir ekmek parası. Ee, ve yani bizim artık direnişimiz aslında ekmek parasından ziyade böyle onur ve gurur ve e, başarı ve ayakta kalma mücadelesi oldu. Sesimizi duysunlar istiyoruz. E, destek olsunlar istiyoruz.
Şu an bütün arkadaşlar olarak e, hepimiz bir ekip halindeyiz. Hepimiz çok güçlüyüz. E, şu an bu şekilde devam edersek bu e, devam edeceğini düşünüyorum. E, iyi olacak, hepimiz için iyi olacak. Aslında tüm Türkiye için iyi olacak. Çünkü hakkımızı arayacağız. Başkaları da bize bakarak haklarını arayacaklar. Bu şekilde birlik olacağız. Patronlar e, istediklerimizi kale almıyorlar. E, şöyle söyleyeyim. Tehdit, bizi tehdit ediyorlar. İstedik tehdit etmekten başka hiçbir şey yok. Bize e, şu kadar bir şey istiyoruz. Taleplerimizi bildiriyoruz kendilerine. Çok kısa, hani böyle yaklaşık üç bir haftadır biz bu durumdayız. Sadece iki, iki defa geldiler. İşinizin başına dönün. Olmazsa eğer dönmezseniz e, işte e, sizi işten çıkartırız. İş akdinizi feshederiz. Size dava açarız. Bunların hepsi konuşuldu. dört lira, dört liradan hiçbir şey kaybetmeyecekler. Aslında milyonlar, bu arkadaşları milyonlar kazandırıyorlar onlara. Yani yaklaşık on üç saat çalışıyoruz. dört lira hiçbir şey. Bir ekmek parası. Çikolata dahi alamıyorsunuz artık dört lirayla. Migros'ta cinsiyetçilik var. Bunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde kadın amir, kadın şef hiçbir şekilde göremiyoruz. Sadece çalışan olarak ilerliyorlar kadınlar. Kadınların beceremeyeceklerini, yapamayacaklarını söylediler. Fakat kadınlar kaç on kiloluk, on beş kiloluk kasa kaldırabiliyorlarsa eğer, amirlik neden yapamasınlar? Türkiye çapında olsun istiyorum aslında bunu. Bütün işçilerin, haklarını isteyen tüm işçilerin bir anda ayaklanmasını isterim. Hakkını arıyorsa hep beraber birlik olup bir yerde toplanıp bunu konuşabilirler, bunu başarabilirler, birlikte direnebilirler diye düşünüyorum.
Elle tutulur hiçbir şeyleri yok. Sadece tehditkar konuşmaları dışında. E, istediğimiz daha sağlıklı bir iş yerinde çalışmak, daha mutlu olabileceğimiz bir iş yerinde olmak.
Ee, umarım güzel sonuçlar alabiliriz. Diğer kalan arkadaşlarımız için de olsun. Susmasınlar. Hep beraberiz, hep beraber çıkacağız bu yola. Susmayın sakın.
Asgari ücretin A G İ'si yani devlet tarafından kaldırılınca bizim iş yeri de bize hak ettiğimiz parayı vermeyince, yani insanların geçinebileceği bir parayı vermeyince biz de bu şekilde karar verdik. Yani patronlarımızın bizi dinlemesi, ya çok değil, arkadaşlarım da söylediği gibi saatlik ücretimize dört T L bir ekmek parası zam istiyoruz. Bu bence yani onlardan hiçbir şey kaybettirmez. Çünkü yani o kadar şey yapıyoruz, biz burada o kadar ağır işlerde çalışıyoruz. Hani gerek yani on kiloluk kolileri kaldırıyoruz. Akşam eve gittiğimizde hani her yerimiz ağrıyor. Ama bunun yani ben hiçbir şekilde karşılığını alamıyorum iş yerinde. Yani patronlarımız tarafından hiçbir şekilde bunun karşılığı verilmiyor. Sağlığımıza özellikle hiçbir şekilde zaten değer vermiyorlar. İş güvenliği yok zaten, hiçbir şekilde yok. Yani bize sürekli zaten tehdit mesajları geliyor onların avukatları tarafından. İşte son vermezseniz iş akdinize son veririz, şöyle böyle. Sonrasında bugün de zaten iş akdinize son verildi diye bir mesaj geldi bize. Ama biz yine de pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Hiçbir şekilde yani biz işten çıkartılmış olabiliriz ama işe yani çıkartılmayan arkadaşlarımızın da arkasında duracağız. Yani patronlarımızın bize karşı birazcık dinleyişli, anlayışlı olmaları, bizi insan yerine koymaları en önemlisi. İnsan yerine hiçbir şekilde zaten koyulmuyoruz. Sürekli bir tehdit, sürekli bir hakaret, hep bu şekilde. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.